Merhaba, öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Herkese merhabalar. Ben Berk Gözüpek. İstanbul Şişli'de oturuyorum. Bir teknoloji firmasında sistem mühendisi olarak çalışıyorum.
Hizmetlerimizle nasıl tanıştınız, öğrenebilir miyiz?
Aslında tanışmamız biraz ilginç oldu. Çok yakın bir arkadaşımın bekarlığa veda partisinde eğlenceyi biraz fazla kaçırmıştık. Sabah korkunç bir baş ağrısı ve halsizlikle gözümü açtım. Öğleden sonra nikah vardı ve ben nikah şahidiydim. Artık gerisini siz düşünün. O sabah size internetten ulaştım ve hızlıca organizasyon gerçekleştirildi. İsmini yanlış hatırlamıyorsam Mayer serumu uygulandı ve bir saat içerisinde kendime geldim.
Bugün size yüksek doz C vitamini uyguluyoruz. Bu serumu tercih etme sebebinizi öğrenebilir miyiz?
Geçtiğimiz ayın başında yoğun iş temposundan dolayı bir süredir halsizlik yaşıyordum. Doktor Tayyar Bey'in önerisiyle faydalanmıştım. Bugün ise hem bağışıklığımı kuvvetlendirmek hem de enerji depolamak istedim. Zaten havalar da soğudu. Etrafımda sürekli öksüren, hapşıran insanların sayısı da arttı.
Tedavi sonrası genel sağlığınızda fark ettiğiniz değişiklikler nelerdir?
İlk günden vücudumdaki yorgunluk hissi kayboldu ki bu benim için bile yeterliydi. Bunun dışında iştahım da açıldı.
Evde bu hizmeti almanın avantajları nelerdir?
Özellikle İstanbul gibi kalabalık bir şehirde trafik çilesi çekmeden evde sağlık hizmeti alabilmek başlı başına büyük bir nimet. Zamandan tasarruf ediyorsunuz, evinizin konforunda hizmet alıyorsunuz ve hastane gibi kalabalık ortamlara girmemiş oluyorsunuz.
Bu hizmeti yakınlarınıza tavsiye eder misiniz?
Elbette öneriyorum. En son zaten babama önermiştim. O da yanlış hatırlamıyorsam beş ya da altı seans glutatyon tedavisi almıştı. O da en az benim kadar memnun kaldı.